Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Defne güne salıncağında dönerek başlıyor. Evet Defne, ayaklarımızı şimdi kaldırıyoruz. Kaldır.
Allah.
Ayla da mı binmiş? Evet anneciğim, ben de bindim.
Allah.
Aa, Ayla düştü. İnanamıyorum. Defne ne yaptın? Sen Ayla'yı mı düşürdün kız?
Allah.
Ayla düştü arkadaşlar. İnanamıyorum. E bakalım hadi nasıl sallanıyorsun, göster bize bakalım Defne. Oo, çok hızlısın Defne, inanamıyorum. Harika. Muhteşem.
Allah.
Ayla orada kalsın. Sen şimdi bana bak Defneciğim, bana bir bak. Ayla orada yatıyor yatıyor. Bak, oo, Ayla yatmış. Defneciğim, şimdi ayaklarını kaldır. Nasıl hızlıca döndüğünü görelim. Ayaklarını kaldır. Oo, Defne ayaklarını kaldırdı ve dönüyor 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 dönüyor. Hızlı dönüyor. Başın döndü mü Defneciğim? Oo, çok hızlısın aşkım. Çok hızlı ya.
Allah. Allah.
Ayla'yı mı alalım? Merhaba Ayla, nasılsın? İyi misin? Defne seni istiyor. Al bakalım güzelim. Şimdi Defne seni sallayacak Ayla, tamam mı? Hadi bakalım, şalla bakalım Defnecik. Ayla'yı sallayacak mısın Defne? Oo, inanamıyorum. Arkadaşlar ne yapıyor Defne? Arkadaşlar neydi? Atma anneciğim, atma. Ayla'yı atma, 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 atma. Yakalayacağım Ayla'yı. Yakaladım. Yakaladım Ayla'yı. Gördün mü Ayla bebek? Defne ne yapıyor? Oo, anneciğim gördüm ben. Anneciğim gördüm. Defne sallanıyor. Gördün mü? Ayla da izliyor seni Defne. Çok hızlısın aşkım ya. Evet. Tamam, bakın arkadaşlar ne kadar sardı. Çok büyük sardı. İnanamıyorum, şimdi Defne'nin başı dönecek. Hadi ayaklarını kaldır kaldır kaldır. Oo, çok hızlısın ha. İnanamıyorum, çok hızlı dönüyor. Oo, başı döndü, başı döndü, başı döndü. Durdurun Defne'yi. Koşun koşun durdurun arkadaşlar. Aa, bize de bakar mısın? Bitti mi? Bitti. O zaman arkadaşlara bay bay yap. El salla bak. Arkadaşlarına el salla bakalım. Defne. Arkadaş. Aa, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Ne oldu bakalım? Evet, Defne yerinde durmuyor arkadaşlar. Saçlarını çeker misin? Saçlarının önünden çek bakalım. Çek, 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 çek. Oh. Aferin sana. Bir bize bana bak bakalım. Defne. Senin adın ne? Senin adın ne? Defne. Hayır, o benim adım. Senin adın Defne.
Annem. Annem. Tatlı kız ya bu. Evet, şimdi boncukları bırakıyor Defne. Mavi boncuklarımız var. Say bakayım kaç tane boncuk var orada Defne? 1, 2, 3. Oo, düştü. 1, 2, 3. Defne yine dönüyor arkadaşlar. Hiç yerinde durmuyor biliyor musunuz? Çok hiperaktif. Evet. Döndü, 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 döndü. Hadi sağ, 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 sağ. Bak çok döndürmüşsün yine. Çok dönmüş. Tamam, ayaklarını bırak bakalım. Tamam oturuyorum. Tamam benim oturuyorum. Tamam oturdum. Hadi bakalım ayaklarını kaldır da nasıl döndüğünü bir görelim. Dönüyor. 1, 2, 3, 4. Oh, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Aferin sana. Arkadaşlar Defne nasıl döndü gördünüz mü?
Bravo Defne'ye.
Alkış, alkış Defne. Hadi sen de alkış yap kendine. Defneciğim bir alkış yap bakalım.
Bravo.
Evet. Kendinize iyi bakın de bakayım Defne. Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay yap. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Bay bay.